Merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz ikinci sınıf matematik, konumuz sayı örüntüleri. Geçen sene şekil örüntülerini öğrenmiştiniz. Şekil örüntüleri neydi? Belli bir kural dahilinde şekillerin dizilmesiydi. Şimdi sayı örüntülerini öğreneceğiz. Sayı örüntüsü nedir? Sayı örüntüsü sayının ileriye ya da geriye doğru belli bir kural dahilinde sıralanmasıdır. Şimdi örnekler yaparak sayı örüntülerini öğrenelim. Şimdi örneğimize bakalım. Aşağıdaki örüntüde noktalı yerlere uygun sayıları yazalım. Sayılarımız neler? Sayılarımız otuz, yirmi yedi, yirmi dört şeklinde devam etmekte. Şimdi önce kuralımızı bulalım. Şimdi sayılarımız ne dedik? otuz, yirmi yedi, yirmi dört şeklinde devam etmekte. Sonra noktalar var. Daha sonra on beş, on iki, dokuz, altı, üç. Burada sayımız azalmış değil mi? otuzdan yirmi yediye düşmüş. Sonra yirmi dörde düşmüş. Yani örüntümüzün kuralı geriye doğru azalarak. Peki kaç azalmış bunu bulalım. Şimdi otuzdan geriye doğru sayalım. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yediye ulaştık. Kaç azalmış? üç azalmış. Tekrar ikinci sayımızı da kontrol edelim. yirmi yediden tekrar geriye doğru sayalım. yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört. Gördüğünüz gibi yirmi dörde ulaştık. Yani yine üç azaldı. Kuralımız neymiş? Kuralımız geriye doğru üçer ritmik sayma örüntüsüdür. Şimdi buna göre noktalı yerleri bulalım. yirmi dörtten geriye üç tane sayacağız. yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir. Noktalı yere kaç gelecek? yirmi bir. Yazalım. yirmi birden geriye üç sayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz. Sıradaki sayımız kaçmış? on sekiz. Peki örüntümüz on beş şeklinde devam etmekte. Doğru mu yapmışız? Bakalım. on sekizden geriye sayalım. on yedi, on altı, on beş. Gördüğünüz gibi on beş şeklinde devam etmekte. on beş, on iki, dokuz, altı, üç. Üçer geriye ritmik sayma örüntüsünü yaptık. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Sayılarımız kaç? Sayılarımız iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Şimdi buradaki örüntünün kuralını bulacağız. Kuralımız ne? İleriye doğru değil mi? Geriye doğru değil. Çünkü sayılarımız büyüdü. Kuralımız neymiş? İleriye doğru. Peki kaçar artmış? Bunu bulalım. ikiden dörde kadar sayalım. üç, dört. Kaç artmış? iki. Şimdi dörtten altıya sayalım. beş, altı. iki arttı. altıdan sekize sayalım. altı, yedi, sekiz. Kaç arttı? iki. Yani kuralımız neymiş? Kuralımız ileriye doğru ikişer ritmik sayma. Yazalım kuralımızı. Kuralımızı yazdık. İleriye doğru ikişer ritmik sayma. Şimdi diğer örneklerimizi yapalım. Şimdi kuşlarımız var burada. Kuşlarımızın karnında rakamlar var. Rakamlarımıza bakalım ve kuralı bulalım. on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Sayılarımız büyümekte, yani artmakta. O zaman sayımız ileriye doğru mu gidiyor, geriye doğru mu? İleriye doğru. Yani örüntümüz ileriye doğru. Peki kaçar artmış bunu bulalım. on beşten on sekize ulaşalım. on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Kaç arttı? üç arttı. Ama diğerlerini de kontrol edelim. on beşten yirmi bire ulaşalım. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. üç arttı. yirmi birden yirmi dörde ulaşalım. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. üç arttı. yirmi dörtten yirmi yediye ulaşalım. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. yirmi yedinin üstüne üç ekleyelim. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Gördüğünüz gibi kuralımız ileriye doğru üçer ritmik sayma. Yazalım. Şimdi kelebeklerimiz var. Kelebeklerimizin üstündeki sayılara bakalım. Sayılar kaç? yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi, on altı, on iki ve sekiz. Şimdi kuralımızı bulalım birlikte. Sayılarımız büyümüş mü, küçülmüş mü? yirmi sekizden yirmi dörde geçtik. yirmi sekizden yirmi dörde geçtiğimizde sayımız küçülmüş olur, yani azalmış olur. Demek ki örüntümüz geriye doğru. Geriye doğru kaçar azalmış bunu bulalım. yirmi sekizden yirmi dörde ulaşalım. Geriye doğru sayalım. yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört. Kaç azaldı? dört azaldı. yirmi dörtten dört geri sayalım. yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi. Gördüğünüz gibi sıradaki sayımız yirmi. Şimdi yirmiden dört geri sayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı. Sıradaki sayımız on altı. on altıdan geriye sayalım. on beş, on dört, on üç, on iki. on ikiden geriye sayalım. on bir, on, dokuz, sekiz. Gördüğünüz gibi her seferinde dört sayı azaldı. Yani kuralımız geriye doğru dörder ritmik sayma. Yazalım kuralımızı.
Neymiş kuralımız? Geriye doğru dörder ritmik sayma. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım. Aşağıdaki örüntünün kuralını noktalı yere yazınız. Boş bırakılan kutulara uygun sayıları yazınız. Önce örüntümüzün kuralını bulalım. Daha sonra boşluğa gelecek sayıları bulalım. Sayılarımız neler? bir, altı, on bir, boşluk var, yirmi bir, boşluk, otuz bir. Birden sonraki sayımız altı. Yani sayımız artmış. İleriye doğru değil mi? Kaç artmış bunu bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç arttı? beş arttı. Örüntümüz ileriye doğru beşer ritmik sayma mı? Diğer sayılarımıza da bakıp kontrol edelim. Şimdi altıdan on bire ulaşalım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yine kaç arttı? beş arttı. Buraya yazalım. bir artı beş altı oldu. altı artı beş on bir oldu. Şimdi örüntümüzün kuralı ileriye doğru beşer ritmik sayma. Önce kuralımızı yazalım. İleriye doğru beşer ritmik sayma. Şimdi boşluktaki sayıları bulalım. Ne yapacağız? on bire beş ekleyeceğiz. on bire beş ekleyerek sıradaki sayımızı bulacağız. on bire beş ekleyelim. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Sıradaki sayımız kaçmış? on altı. on altıya beş ekleyerek bakalım yirmi bire ulaşabilecek miyiz? Doğru bulmuş muyuz? on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Gördüğünüz gibi on altıya beş eklediğimizde yirmi bir oldu. Şimdi yirmi bire beş ekleyelim. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. yirmi bir, beş daha yirmi altı oldu. yirmi altıya beş ekleyelim. Bakalım otuz bir çıkacak mı? yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Gördüğünüz gibi örüntümüzün kuralı ileriye doğru beşer ritmik sayma. Şimdi farklı bir örneğimiz var. Bunu da yapalım. Aşağıdaki örüntüleri bozan sayıyı yuvarlak içine alınız. Örüntülerin kuralını noktalı yere yazınız. Şimdi noktalı yerlere kuralı yazalım. altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on altı. Önce kuralımızı bulalım. altıdan sonra sekiz gelmiş. altının üstüne sayalım. İleriye doğru sayacağız. altı, yedi, sekiz. iki arttı. Artı iki. sekizin üstüne sayalım. sekiz, dokuz, on. iki arttı yine. onun üstüne iki sayalım. on, on bir, on iki. iki arttı. Kuralımız neymiş? İleriye doğru ikişer ritmik sayma.
Şimdi örüntümüzün kuralı ileriye doğru ikişer ritmik sayma olduğuna göre yanlış olan sayıyı bulalım. on ikinin üstüne iki ekleyeceğiz. iki ekleyelim. on iki, on üç, on dört. Sıradaki sayımızı on üç yazılmış. on üç yanlış. on ikiye iki eklediğimizde on dört olur. on dörde iki ekleyelim. on beş, on altı. Gördüğünüz gibi on dörde iki eklediğimizde de on altı oldu. Yani yanlış olan sayımız kaçmış? on üç. Şimdi size bir soru gelsin. Sayılarımızı okuyalım. yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz beş, kırk, kırk dört, kırk sekiz. Örüntümüzün kuralını ve hatalı olan sayıyı yorumlara yazmanızı istiyorum. Bakalım kimler konuyu anlamış. Konumuz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.